Merhaba. Bakıyorum. Şey başladım. Canlı yayında olmamız lazım. Evet. Merhaba. Şeyi de kontrol ettim. Bu ilk canlı yayınım bu kanalda. Ama kimseye haber vermedim. Dolayısıyla gelen olur mu da e, bilmiyorum. E, ama önemli değil. Zaten kendim yükleyip şey yapıyordum, e, koyuyordum. E, bu defa üşendim. O yüzden canlı yayın yapayım dedim. Arada böyle canlı yaparım ama bilgisayarın kamerasını kullandığım için maalesef e, çok iyi değil. O yüzden böyle idare edin. E, sonra şey yapacağım inşallah. Diğer bilgisayara geçeceğim. Bugün biraz bu Filistin meselesi üzerine, e, El Kassam'ın yaptığı İsrail baskını, Aksa Tufanı baskını üzerine yapılan aslında yorumlar hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Ya çok ilginç bir şey var gerçekten. Hani ben bu kadar Filistin'in tarafını tutar gibi ya da Hamas'ın tarafını tutuyor gibi gözüksem de burada aslında yani bu baskından, hani bu baskın neyi değiştirdi? İşte on bir Eylül diyen var İsrail'in. Hakikaten bu baskından önceki atmosfere baktığınızda dünyada bu baskından sonra özellikle Türk kamuoyunda çok enteresan bir şey var. Yani herkes işte ya ne kadar içimizde Yahudi varmış falan diyor ama ben böyle görmüyorum. Hiç e, benim düşündüğümden çok daha fazla sayıda İslamcı ve solcu. Yani evet geleneksel olarak hep şeyi savunmuş bir şekilde. E, hep Filistin tarafında yer almış. Belki gelenekler, İslami gelenekte, sol gelenekte. Ama bunlar içerisinde o eski militan gelenekten kopan e, daha nasıl diyeyim demokratikleşmiş, liberalleşmiş, batıya yanaşmış kesimler de hiç tavizsiz bir şekilde e, bu saldırıyı sahiplendiler. Yani bunun lamıcımı yok. Şöyle söylemek lazım. Bu gerçekten on bir Eylül gibi bir saldırı. Mesela on bir Eylül saldırısı olduğunda Türkiye'deki İslamcılar sadece kamusal alanda değil, büyük çoğunluğu milli görüş, yani İslamcılığın ana omurgasını oluşturan milli görüş, şunun sosyolojisi El-Kaide'nin eylemini sahiplenmemişti. Sivillere hedef aldığı için. Ve hep El-Kaide'nin e, bir şekilde C I A'nin, Amerika'nın Müslüman ül- ülkeleri işgal etmek için ortaya koyduğu bir paravan olduğu, bir taşeron örgütü olduğunu düşündüler. Yani Taliban'ı desteklediler ama El-Kaide'yi desteklemediler. Bir Yahudi oyunu, C I A oyunu olarak gördüler. Burada tabii ne olursa olsun biz liberal bir dünyaya doğduk ve liberal etik, liberal ahlaki normlarla yetiştik. Ve bunun en önemli geçilmez sınırlarından bir tanesi sivil saldırıları. Yani biz Suriye'yi bombaladığımızda ya da P K K'yı bombaladığımızda hep ne diyoruz? Sivillere zarar vermiyoruz. Bir ülkeyi e, yargılayacağımız zaman işte Rusya sivillere, pazara saldırdı diyoruz. Hastaneye saldırdı diyoruz. Burada doğrudan sivilleri hedef alan, sivilleri kaçıran bir e, saldırı söz konusu. Ve benim yani çok hani asimile olduğunu düşündüğüm, söylediğim, yüzlerine de söyledim. Siz liberalsiniz artık, İslamcı değilsiniz dediğim arkadaşlarım. Ya solun, yani tipin bu kadar açıktan Filistin direnişini savunuyoruz diye çıkması ilginç bir şey. Yani tamam, geçmişinde sol bir gelenek olabilir. Ee, ama yani, yani P K K'nın bile bir saldırısına hani P K K'ya daha yakın gözüküyorlar diye böyle şey yapamazsın ki P K K'nın bile böyle bir saldırısı bu kadar açıktan, yani doğrudan sivillerin e, yani girdiler ve önlerine çıkan her şeyi öldürdüler. Yani e, bu çok ilginç bir şey. Ve aslında benim hep söylediğim işte hippilerin çağı sona eriyor e, diyorum ya, bunu gösteriyor aslında. Yani benim açımdan on bir Eylül'ün jeopolitik sonuçları var ama e, bu saldırının ideolojik sonuçları var. Gerçekten liberalizmin bittiğini gördük. Ya bakın çok enteresan bir şey göstereyim. Burada e, paylaşabilecek miyim? Bakayım. E, nasıl paylaşıyorum? Share screen. Bir saniye. Evet, mesela burada yasa dışı bir şey yok. Tamam. Mesela Egemen'in e, şeyine bakalım. E, tweetini okuyalım. Yani Egemen Kurtoğlu benim hani gerçekten e, İslamcıların yeni kuşak hep söylenir ya işte kentli Müslüman, kentli dindar. Ben hep buna karşı çıkarım işte Ruşen Çakırlar. Öyle bir kentli dindarlık olmadığını e, hep dile getiririm. Hatta yeni nesillerde daha faşizan eğilimlerin olduğunu. Egemen gerçekten liberal bir çizgiyi temsil eden e, bir arkadaşımız. E, işte serbestiyette yazdığı için hep böyle İslamcı çevrelerde serbestçi diye damgalanmış. E, hep daha biraz daha böyle aklı iki bin iki AK Partisi'nde kalmıştır. Tanıyan tanır yani zaten e, bilen bildiği bir kişi. Mesela tweetini okuyayım. Demek ki birileri bugün üç bin sene önceki yurdumuz iddiasıyla Anadolu'ya çökse, uluslararası bir destek alsa, yetmiş sene boyunca bizi Yozgat'ta ekonomi politik bir mahrubiyete hapsetse, çıkıp saldırı yaptığımızda masum siviller hikayesi döndürülecek. Güzel hikaye.
Yani bu müthiş bir ifade. Yani bir yani Egemen gibi birinin, hani bilmeyen de Egemen'i araştırabilir. Bu kadar hani işte bilmem ne siviller hikayesi dönecek diye sivillerin öldürülmesini böyle tiye alması. İstiklal Harbi'nden örnek vermesi. Ee, yani Egemen milliyetçiliğe hep mesafeli yaklaşır. Yani daha geçen seneki on dokuz Mayıs'da e, on dokuz Mayıs'ı kutladığı için muhafazakarlar Kemalistleşmekle suçladı. Hatta tartışmıştık onunla eski hesabımda. Ya işte İstiklal Harbi'ni ben de sahiplenmek istemem ama bu kadar Kemalizmle özdeşleşmiş bir şeyi sahiplenemeyiz gibi bir eleştirisi olmuştu. Ee, böyle bir şey yazıyor. Yani bakın şunun altını çizmek istiyorum. Liberal, demokratik, işte Kopenhag kriterleri, Avrupa Birliği, yani Egemen ve e, onun ona yakın çizgide insanlar, yani bizi Avrupa Birliği'nden uzaklaşmakla, Avrupa'dan, Batı'dan uzaklaşmakla, Kemalistleşmekle, statükoculukla suçlarken hep aslında İslami değil, demokratik e, argümanlar, liberal argümanlar getirmeye başlamışlar. Bakın altını çizerek söylüyorum. Liberal değerlere, evrensel değerlere, demokrasiye, Batı değerlerine, Avrupa Birliği'ne bir nebze inancınız varsa El Kassam saldırısını amasız mamasız terörist saldırı demelisiniz. Bu daha önceki Münih saldırılarıyla falan bile kıyaslanmaz. Bu hakikaten on bir Eylül gibi bir saldırıdır. Ancak şeriatın olağanüstü hal fıkhını, yani savunma fıkhını e, öne sürerek caiz hale getirebilirsiniz bunu. Hani liberal değerlerle hiçbir şekilde savunamayacağınız bir eylem. Yani bu bir kırılma. Bunu savunan bir e, işte Ahmet Davutoğlu mesela. Hani Egemen'in tweetini yeni gördüğüm için çok şey ama Ahmet Davutoğlu açıktan. Şimdi Temel Karamollaoğlu e, Saadet Partisi şeyle birlikte, Hüdapar'la birlikte Filistin mitingi düzenleyecek. Ve çok keskin, hani tipteki gibi, yani M H P ve AK Parti'nin böyle arada derede itidal çağrılarını da aşan Filistin direnişi diye sahiplendiğim bir şey. Yani burada bir on bir Eylül gibi bir saldırı var. Yani bunu savunduktan sonra sen artık hiçbir şekilde geriye dönüş yok yani. Bu Rubikon'u geçmek. Yani bakın çok ilginç. Mesela İstiklal Harbi'nde Egemen bizim sivilleri öldürdüğümüzü ve bunun öldürülebildiğini söylüyor. Halbuki e, bizatihi İslamcılar e, Ermeni tehcirini, Rum pogromunu, işte bu ittihatçı kafası, e, Kemalizm kafası diye e, bir nevi e, kriminalize etmişler. Ama burada ise bir intikam söylemi söz konusu yani. İşgal şeyinde sivil asker ayrımı olmaz.
E, biliyorsunuz yani Güneydoğu'daki bütün Ermeniler Fransız işgal kuvvetleri üniforma giymiş Ermenilerdi. Doğu Anadolu'daki Rus kuvvetleri de öyle. Batı'da zaten Yunanlılar geldi. Şimdi bu bütün aslında o iki bin iki AK Parti söyleminde aslında ve on beş Temmuz'dan sonra milliyetçileşen o Cumhur İttifakı'nın e, tarih yazımını Kemalistleşmekle suçlayan, işte serbestiyet çizgisine yakın, e, Davutoğlu'na yakın, e, işte Saadet Partisi ki o da iki bin iki AK Partisi olmaya çalışıyor, Karar Gazetesi, bütün bu çevrelerde çok yoğun bir şekilde, yani birkaç istisna dışında beni çok şaşırtan, ki ben solun tavizsiz çıkışına da şaşırdım. Yani solun geleneği böyle. Bu, bu eski sol öyleydi. Ama işte bir kırılma var. Artık bu son dört beş yılda bizim kafamızın etini yiyen işte demokrasi, evrensel değerler diyen insanlar da buna inanmıyorlar. Çünkü liberalizm bitiyor. Liberalizm bütün dünyada ideolojik hegemonyasını kaybediyor. Bu kadar basit. Bakın on bir Eylül olduğunda kimse on bir Eylül savunamadı. Bugün patır kütür e, Aksa Tufanı savunuluyor bütün Twitter time'ında. Ya tamam, tepki gösterenler olabilir. Tepki gösterilecek bir eylem. Çok dehşetli, çok vahşi bir eylem. Ya sınırı geçip parti basıp o partinin denk mi geldiler zannediyorsun? O parti gününe denk getirdiler. Hazır burada beş bin kişi var, olabildiğince esir alırız diye. Partiden karıyı kızı toplayıp götürdüler. Artık buradan geri dönüş yok. Buradan sonra Kopenhag kriterleri diyemezsin. Bundan sonra iki bin iki AK Partisi diyemezsin. Bundan sonra İttihat ve Terakki'yi eleştiremezsin. Ermeni tehcirini eleştiremezsin. Rum pogromunu eleştiremezsin. Topal Osman'ı eleştiremezsin. Aksa Tufanı harekatını savunuyorsan, Çöl Partisi'nin, çöldeki partinin basılıp oradaki kadınların, kızların kaç, toplanıp kaçırılmasını ya da kurşuna dizilmesini, bankada şey bekleyen kadının, tamam mı? Otobüs durağındaki kadının kurşuna dizilmesini savunuyorsan, Ermeni tehcirini, Topal Osman'ın Doğu Karadeniz'de Rumlara yaptığını, Sakallı Nurettin'in, bütün iki bin iki AK Partisi'nin kriminalize ettiği o büyük kahramanların İstiklal Harbi'nde gavura uyguladıkları muameleyi, gavura çektikleri muamele, muameleyi eleştiremezsin. Bu geri dönülmez yoldur. Geri dönülmez bir yola girdiniz. Kim ki Aksa tufanını övüyor, savunuyor, tolere ediyorsa artık ittihatçısın. Artık sen bir ittihatçısın. İtilaf, itilafçı değilsin artık. Artık Damat Ferit'in tarafında olamazsın. Artık Ali Kemal'in tarafında olamazsın. Artık yerin Topal Osman'ın yani. Sakallı Nurettin'in yani.
Bu Rubikon'dur. Rubikon'u geçtiniz. Artık Avrupa'ya dönemezsiniz. <laughs> Bu çok çok muazzam bir şey. Hippilerin çağı sona erdi. Ya öyle insanlar var ki hani Egemen en meşhurlarından biri. Ee, çok anlaşamadığımız noktalar vardır. Çok iyi, akıllı bir çocuktur. Bu attığı tweet'i gördüğümde dehşete kapıldım. Ve böyle çok insan var. Bunları hatırlatacağım sonra onlara. Şimdi asıl şeye gelelim. Sevan Nişanyan. Yani bizim e, muhafazakarların, İslamcıların patolojik bir şeyle adamın en büyük P R'ını bizimkiler yapıyor. Yine Erhan abi bu defa yapmış. Erhan İdiz. Ee, Sevan Nişanyan bir bu Gazze baskını ile ilgili konuşmuş. Bir saniye. Onu bir izleyelim önce. Direkt tüm ekranı paylaşayım. Ekranda bir sorun var mı? Yok. Ha. Ee, ses geliyor mu acaba? Şimdi bu mükemmel bir açıklama. Yani ve kesinlikle haklı. Yani burada bir e, toplama kampı var diyor. Ve sen toplama kampının tam kenarına partiye geliyorsun. Yani bir de dalga geçer gibi işte barış için müzik falan diyorsun. Gerçi onun isminin öyle olmadığı da falan da çıktı ortaya ama neyse.
Buraya gelen insan her şeyi hak eder. O katliamı da hak eder. Ve çok güzel bir şeyden, Auschwitz'ten örnek veriyor. Fakat işte tırtladığı tam yerde burası. Auschwitz örneği. Auschwitz bin dokuz yüz kırklarda oluyor. O gün küresel bir dünya yok. O gün gerçekten mekan sadece oradaki somut mekan. Orada toplama kampı var ve toplama kampının yanında e, oraya tıktıkları Yahudilerin yanında onlar orada eziyet, işkence çekerken yanlarında eğlenen Naziler. Ama bugün küreselleşmiş bir dünyada yaşıyoruz. Bir bilgi dünyasında, bir bilgi toplumunda yaşıyoruz. Artık televizyon var. Yani Almanya'daki biri Almanya'da eğlenirken de ya da Fransa'daki bir Fransız bir barda eğlenirken de aslında Auschwitz'in yanında eğleniyor. Çünkü Sahel hemen yanı, Alt Sahra hemen yanı, Mali'de, Moritanya'da kendi devleti katliam yaparken o yaptığı katliamların zenginliğinin sağladığı refahı, güvenin ortasında o katliamları izliyor, onlarla ilgili filmleri izliyor. Hatta belki onlarla ilgili müzikleri dinleyerek eğleniyor. Bütün dünya bir Auschwitz. Şimdi bu argümanla bir IŞİD ya da bir El-Kaide militanı Fransa'da bir barı bastığında da aynı argümanı sokuyor. Biz burada güvenli değilken siz orada güvenli olamazsınız diyor. Bizim ülkelerimizi güvensiz hale getiren sizsiniz diyor. Bütün sağladığınız o refah toplumu, o öve öve bitiremediğiniz tüketim toplumu, seküler toplum bizim kanımızla, bizim kaynaklarımızla yaratıldı diyor. Sen bizi bu hale sokacaksın, bir ambargo uygulayacaksın. Bütün dünya Auschwitz oldu. Bakın şimdi insanlar Avrupa'ya gitmek istiyorlar değil mi o zenginliğe ulaşmak için? Botlarda insanları öldürüyorsun Akdeniz'de. Ama botlarda insanlar ölürken kıyısında eğlenmeye devam ediyor. Bu psikopatlık değil mi? Sonra aynı halk, o Fransa'da eğlenen insanlar bir baktığında sosyolojik olarak işte en aktivist, muhtemelen böyle bilmem ne yardım kuruluşlarına üyedir. Güya yardım ediyordur o diğer insanlara. Milleti milliyetçi faşist olmakla suçluyordur. Aynı, hiçbir fark yok. O zaman sen cihatçıların oradaki eylemlerini neyle suçlayacaksın? Mücahitleri. Ama bunu söyleyen Sevan Nişanyan Rus devletinin paralı köpeği. Karadağ'da Rus devletinin himayesinde Rus devletinden para alarak yaşıyor. Ve Halep'te insanlar Rusya'yla, yani Ermenileri koruyan, hamisi olan Rusya'yla savaşıyor diye bütün Halep'teki insanların öldürülmesini savunmuş bir adam. Ama daha dehşet vericisi olan Elazığ'da Ermeni tehcirinde bilmem kaç kuşak öncesindeki atası Ermeni tehcirine katıldığı için, Kürt olmasına rağmen P K K'ya destek vermediği için, AK Parti'ye oy verdiği için, Müslüman olduğu için, Sünni olduğu için Elazığ'da deprem olduğunda Elazığ'daki bütün insanların ölmesi gerektiğini söyleyen bir insan. Bunu açıkça da yazmış bir insan. Bakın. Onu da getirelim. Şimdi yeni arkadaşlar bilmez. Bizim İslamcıların övüp övüp bitiremediği Sevan Nişanyan. Bakın işte burada. Attığı tweetler. Elazığ Türkiye'nin en bağnaz, en cahil, en paranoyak, cinsel saplantılı, maddi ve manevi tecavüz kültürü gelişkin kentidir. Maddi ve manevi tecavüz kültürü gelişkin kentidir. Gasp edilmiş emlak üzerine kuruldu. Burası bakın püf noktası. Gasp edilmiş emlak ne? Yahudilerin malları. Peki Yahudiler kim? Yahudiler o emlağı nasıl elde ettiler? İşte bilmem kaç yüz yıl önce Türkiye'den, Türklerden önce geldiler. Asıl sahipleri onlar o, o sayede mi emlağa sahip oldu? Hayır. Anadolu halkın açlıktan, açlıktan Anadolu halkı, Türk, Müslüman, Kürt halk kırılırken yabancı devletlerle sırf Hristiyanlar diye, din kardeşleri diye Rusya ile, İngiltere ile, Almanya ile ticaret yapabildiler. Ve bu sayede Türkiye'deki Rum, Yahudi e, ve Ermeniler emlak sahibi oldular. Sermaye sahibi oldular. Kapitülasyonlardan faydalandılar. Sadece onlarla ticaret yaptılar. Ve yanı başındaki komşusu açlıktan ölürken sefalet içinde konaklarda yaşıyordu bu insanlar. Ben Samsunluyum. Samsun'da Rum konakları vardır. Ben bir Rum konağına doğdum. Benim dedem onu bir kuvvacıdan almış. O kuvvacı da zamanında o konağa çökmüş. Şimdi hakkı mı değil mi? Sevan Nişanyan'a kalırsa değil. Hatta hakkı değil. Bir de yani benim dedemin o emlağı aldığı için belki benim bile ölmem gerekiyor Sevan Nişanyan'a. Hatta bütün Samsun halkının ölmesi gerekiyor. Gasp edilmiş emlağa sahip. Şimdi Sevan Nişanyan'a sorsan işte Türkiye'deki Ermenilerin durumu işte oradaki Filistinlilere benziyor. Hayır. Anadolu'daki Türk Müslüman halkı Anadolu'daki Türk Müslüman halkı asıl Filistinlilerin durumundaydı. Bu ülkede siyasi egemenlik güya Türklerin elindeydi. Hayır. Yani bilirsiniz yani bu ülkede Osmanlı döneminde son iki yüz yılda İngiliz herhangi bir diplomatın, herhangi bir büyükelçinin sözü padişahtan daha değerliydi. Mesela bir Churchill hadisesi vardır biliyorsunuz. Churchill e, Tanzimat daha henüz e, yeni e, ya da o işte geçiş sürecinde tam hatırlamıyorum.
Akif Paşa vardır. Churchill e, ilk gazetemizin kurucusu falan da olması lazım. E, özel sermaye, şimdi hatırlamıyorum. Churchill adındadır. Bu İngiliz başkanı değil. Ondan daha önce bir adam. E, bir av sırasında bir Müslüman çocuğu vurur. Akif Paşa bunu hapsetir, e, cezalandırır. Sopa cezası galiba. Padişaha şikayet eder. Akif Paşa sadrazam, koskoca sadrazam görevden alınır. Ve her zaman burada e, Tanzimat'tan itibaren gayrimüslimler korundu. Ta ki İstiklal Harbi'ne kadar. Ta ki. O yüzden İsmet Özel çok haklı. İstiklal Harbi gayrimüslimlerden Müslümanların aldığı bir intikamdır. Bugün Kassam'ın Yahudilerden aldığı intikam gibi. Ama bunu söylüyor mu Sevan Nişanyan? Hayır. Çünkü Sevan Nişanyan ezilenin tarafında değil. Sevan Nişanyan kendi ırkının, kendi cemaatinin yanında. Ve o cemaat Ermeni cemaati, Müslüman cemaatinin düşmanı. Müs- sahip oldukları ve sahip olmadık, o, sahip oldukları her şeyi Müslüman kanı üzerine kurdular. Ve Müslüman kanı üzerine de kurmak istediler. Şimdi niye İsrail'e düşman? Ya çünkü Azerbaycan'ın intikamını almaya çalışıyor. Ama mutlaka arkasında Rusya ile ilgili de bir şey vardır. Ama bu adam işte Elazığ ile ilgili bunu söylemiş bir adam. Bak sonra da devam ediyor. Gelen tepkilerden net olarak anlaşılıyor ki Elazığlıların ve onları savunanların yeryüzünden topluca silinmesi. Elazığlıların kendileri dahil tüm insanlık için hayırlı olacak. Ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Çünkü bu topraklarda biz güçlüyüz. Ve Sevan Nişanyan gibilerin sığındığı tek şey liberal ahlaktı. Ama artık o da onları korumuyor. Egemenliklerini kaybettiler. İdeolojik hegemonyada, onları koruyan ideolojik hegemonyada çöküyor. Aynı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi. Burada bitirmek istiyorum.